Ya karıcığım Allah için kurtul şu davuldan ya. Yemin ediyorum karnında ikinci bebe gibi yüklendin durdun şunu. Amigo musun nesin sen? Hem sen nasıl bir insan oldun Nazgül? Ya dokmakla dolaşıyorsun, ya davulla dolaşıyorsun, ya zopayla dolaşıyorsun.
Aa yo, olmaz. Bu davul bizim haklı davamızın şey maskotudur, tamam. Hiçbir yere gitmeyecek. Aa, burada benim yanımda duracak.
La havle.
Ya tamam bırakın şimdi zopayı davulu da. Siz bu grevden ne zaman vazgeçeceksiniz onu deyin hele.
Şöyle canım. Biz bitti demeden bitmeyecek.
Peki ne zaman bitti diyeceksiniz? Af diliyoruz olmuyor. Kur yapıyoruz olmuyor. Ya hatta dayak yiyoruz o da olmuyor.
Hakikat kardeşim doğru diyor. Ya sizin tamam bitti demeniz için bizim daha ne yapmamız gerek? Ölek mi ya?
Aa yo, ölmenize lüzum yok. Ama sürünseniz hiç fena olmaz.
E daha ne kadar sürüneceğiz?
Tet aramına gelene kadar. Benim daha hırsım geçmedi. Tatmin olmadım.
He, benim de.
Nazgül, hepimize tatmin edecek bir yol biliyorum.
Aa, o ne öyle kız?
Diyorum ki, kocalarımız bir günlüğüne bizim yerimize geçse.
E, ne? Biz kar, karı mı olacağız?
Ne yani bir dakika anlamadım. Şimdi kocalar karı. Karılar da koca mı olacak bize?
Ya sen görüyor musun? Ya daha yemin ediyorum söyler söylemez aklımı çeldin ha. Aferin kız Direş.
Ee, Afet de bunu sevdi.
Ee, ne diyorsunuz?
Bir dakika bir dakika ben hiçbir şey demiyorum zaten hiçbir şey anlamadım da. Şimdi siz bize kocalık mı yapacaksınız?
Hemen açıklıyorum. Şimdi biz gün içinde evde gelin olarak ne yapıyorsak siz de aynısını yapacaksınız.
Ha.
Eğer yirmi dört saat dayanırsanız o zaman biz de sizi affedeceğiz. Kabul mü?
Ya tamam da siz gün içinde ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyor olabilirsiniz ki?
Herkesten önce kalkıp herkesten sonra yatıyoruz. Kahvaltı, öğle yemeği, akşam yemeği, çamaşır, bulaşık. Her gün gördüğünüz şeyleri yapıyoruz işte.
Aman onda da ne var canım? Komando adamım ben ya. İki bulaşık yıkamak mı bana koyacak? <laughs>
Ah, canım, kendine bu kadar güveniyorsun yani.
Güveniyorum tabii.
Vallahi ben de güveniyorum. Yani nasıl olsa yirmi dört saat bir şeycik yani üstesinden geliriz abi.
Vallahi ben kendime hiç güvenmiyorum. Ben kendimi zaten rezil ettim. Daha da fazla rezil edemem.
Kaan, kardeşlerin razı oldu da sana ne oluyor? Yoksa sen onların karılarını sevdiği kadar sevmiyorsun beni.
Yok karıcığım ne alakası var ya Allah Allah. Ya zaten adımız çıktı. İyice millete maskara olmayalım ben onu diyorum.
Ya abi hazır uzlaşacak bir yol bulmuşsun. Koy verme hemen.
Ya altı üstü bir gün kimse duymayacak merak etme rezil de olmayacaksın.
Ta- tamam be tamam üf. Bari Cemil'le Fırat'ı gönderin de aşiret dedikodumuzu falan yapmasın.
Tamam tamam o iş bende. Tamam.
Anlaştık mı o zaman?
A- anlaştık, anlaştık.
Anlaş.
O zaman yeni gelinliğiniz yarın sabah ezanıyla başlayacak. Öbür günkü sabah ezanıyla son bulacak. Haydi hayırlı uğurlu olsun.
Harika bir gün bekliyor bizi. <laughs> Yeni gelinleri tebrik edelim.
Ha, tabii.
Tebrikler.
Sağ ol.
Tebrikler.
Bakalım.
Hayırlı olsun canım.
Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Bak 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 ne kadar da sevindiler.
Korkmayın ya, bir günlük bir şey olmaz.
Tebrik.
Hmm.
Haydi kalk kalk. Mesai başladı haydi.
Ya aşkım ben patronum, unuttun mu? Sen yeni gelinsin.
Hayır canım, sen patron değilsin. Yeni gelinsin.
Yeni gelin mi?
Aha. İbrik.
İbrik.
Aha. İbrik. Haydi yeni gelin. Haydi.
İbrik.
Allah.
Günaydın baba.
Günaydın benim oğlum. Günaydın da hayırdır ne bu?
Ya baba gözünü seveyim bir şey söyleme. Bugün böyle. Ben aldıracağım sana abdestini. Ha yani niye diye soracak olursan öyle içimden geldi.
Senin nereden geldiğini çok iyi biliyorum ya, biliyorum ya. De haydi o zaman dök bakalım. Yeni gelin.
Ya baba.
<laughs> Azar. <laughs> Bu ne? <laughs> Oğlum. Lan gülerken abdest mi alınır yani? Şöyle, şöyle bir rahat rahat güleyim, ondan sonra alırım abdestimizi. <laughs> İplik.
Kıvırcık gelin.
Hmm.
Kıvırcık gelin.
Kız ne dürtüyorsun sabah sabah, yat uyu haydi.
Haydi kalk. Bak saat kaç olmuş. Çocuklar okula gidecek. Haydi.
Ya gitsinler büyük adam olsunlar, bana ne kız, hadi yat uyu.
Ya sen kalkmazsan onları kim hazırlayacak? Kim yedirecek ha?
Ne?
E, gelin olduğunu unuttun. Yeni gelin. <laughs> Haydi kalk.
Sok bakayım evladım bacağını, haydi. O değil oğlum, öbür tarafa sokacaksın haydi. Lan oğlum yine yanlış soktun. Aç gözünü artık yeter, bir uyan.
Vikan. Ne bağırıyorsun çocuğa? Daha yeni kalkmış yatakta, gözünü açamamış yavrum.
Hadi evladım benim, hadi güzel canım. Uyan artık, aç gözünü, uyan. Sok bacağını buraya, hadi, hadi.
Ana, saçımı örsene.
Aa, yo Mirella. Bugün senin saçını ben değil, babişko örecek.
Ne? Onu da ben yapacağım be, yeter artık Allah Allah, o ne demek? Oldu olacak örgü getirin, horaşo moraşo da öreyim. Yok ben saç maç örmem. Aç lan gözünü.
Anam.
Anam yok yavrum, bugün baba var. Bütün işlerinizle babanız ilgilenecek.
Sok kolunu, sok.
Baba.
Hı.
Baba.
Hı.
Öreceksin değil mi saçımı?
He, öreceğim, he.
Baba.
He.
Öğretmen kızıyor yoksa ders almaz.
He.
Baba.
He.
Okula gitmem ha, öreceksin değil mi?
Kızım öreceğim dedim ya, Allah Allah. Bir sus, Allah'ın adını verdim bak. Sus.
Baba.
Ha ne var baba baba?
Yanlış ilikliyor.
Hay baba çıkasa. Sizin düğmenize de, ilminize de, ay örgünüze de. Vallahi delirttiniz sabah sabah ya Allah Allah. Niye bana söylemiyorsunuz? Niye beni delirttiriyorsunuz sabah sabah? He? Adam gibi giyin oğlum işte. Kaç yaşına geldiniz yeter. Of. Hay Nazgül vallahi bittim ha yeter. Hadi kahvaltıya hazırlayın da kahvaltı falan yiyelim.
Gök... Gökhan? Gökhan! De haydi kalk.
Ne oluyor kız? Böbreğimi deldin.
De haydi kalk diyorum kalk. Sabah oldu kalk. Gökhan kalk dedim sana ya. La kalksana.
Abo. Kız yoksa mahvetti mi beni? He? Böyle aceleci davrandığına göre belli ki bir işimiz var. Tamam ben hazırım.
Yok canım, bizim bir işimiz yok. Senin işin var şahsi olarak. Ana yemek bekliyor, haydi kahvaltısını hazırla.
Anam?
He, anan canım.
Anam ben onu hepten unuttum ya.
Ey, şimdi hatırladığına göre haydi marş marş. Yallah.
Ya sucuklar yanıyor, yumurtalar nerede? E burada da yok. Ya kızım söylesene yumurtalar nerede?
Oğlum yaktın, sucukları yaktın. Haydi acele et. Siz de ne yiyeceksiniz yiyin. Haydi de haydi.
Pazaraya bak.
Ya sabah kim topladı bu yumurtaları?
Vallahi ben dokunmadım.
Ya ben topladım da nerede olduğunu hatırlamıyorum işte.
Gökhan, vallahi anam bir kangal sucuğu telef ettiğini görsün. Senin canına okur ha.
Arkadaşlar sistematik çalışmıyorsunuz. Organize olamıyorsunuz. Haydi savaşıyorsunuz yoksa kahvaltı yapıyorsunuz.
Ya bu yumurtalar nerede?
<laughs> O seni görüyor Gökhan. O seni görüyor.
O beni görüyor, o ben... Aha, aha da buldum.
Şükür.
Hazar, muhlama yapacaksın değil mi? Bak annem muhlama olmadan asla kahvaltı yapmaz.
He kız iyi ki hatırlattın. Gökhan'cığım, e sen de anam için bir bastırmalı yumurta edersin artık.
Ben sucuklu yumurta yapıyorum işte, neyinize yatmıyor?
Aman Gökhan, sen ananın huyunu bilmeyin mi sanki? O sucuklu yumurta yiyip üstüne cila niyetisine bir de bastırmalıyı gömer. Canı sağ olsun.
Ya her şey tamam da benim anlamadığım bir şey var. Burada niye iki tane sofra var? Siz bir sofrada kahvaltı edemiyor musunuz?
Aa, <laughs> yok canım. Gelinleri sofrası ayrı, kaynanalarınki ayrı.
Abi aç, abi aç orayı, aç, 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 aç. Aç, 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 ortaya aç.
Seriyor.
O ne lan? Ha getir bakayım.
Sıcak, dikkat et.
Hmm, güzel. Hmm, çok güzel.
Bir. Kaan! Sen çocuklara yedirmek yerine kendin yiyorsun yoksa mı yok?
Yok karıcığım ne alakası var? Yoksam yok yani ben küçük yapabilmiş mi diye kontrol ediyordum. Hatta kendi hayatımı yavrucaklarım için bir feda ediyorum bir çeşni bacı şişsi gibi.
<laughs> Seri olalım. Haydi ama çocuklar. Haydi biber getirin, hıyar getirin. Burada aç kaldık.
Anne, şu saçıma baksana. Okuldaki herkes bana gülecek.
Ne varmış kız saçında, ne güzel oldu işte.
Cımbırella çöz saçlarını babam bir kez daha yapsın.
Dokunma, dokunma. Ben sabah o saçları yapacağım diye beynim yok oldu benim. Vallahi yolarım saçlarını. Aç ağzını. Oğlum kuş gibi açma, büyük aç biraz, büyük. Heh.
Ya baba, ben sana sonra onu mu yiyeceğim, bunu mu yiyeceğim, ne yiyeceğim bilmiyorum.
Ben senin dilini kopartacağım için hiçbir şey diyemeyeceğim.
Möhteber abla.
He.
Kız ne oluyor ya buraya?
Sanırsam dünya tersine dönüyor.
Kız ne yapıyorsunuz öyle beşlik simit gibi kurulmuşsunuz?
Hazar? Uşağım sen ne diyorsun ha oraya?
Anacığım kahvaltınız hazır, hadi buyurun. Hadi siz de Bella.
Hadi hadi.
Oğlum karılarınız dururken size mi düştü ha sofra kurmak?
Bugün böyle anneciğim. Bütün yaptığımız işleri oğullarınız yapacak.
Allah Allah. Ayaklar baş başlar ayak olacak diyorsun öyle mi?
Aha.
He, e, bir de etek giydirin, başlarına da yemeni tak. Ya tövbe tövbe.
Aa vallahi fevkalade fikir. <laughs> Kaan, kıvrışık kıvrışık saçları yemeğin içine düşecek. Kafana bir şey örtelim. <laughs>
Bak yemin ediyorum sabrımın sonlarındayım. Benimle uğraşma. Anam da geldi zaten. Şişt.
Oğlum, de haydi kalk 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 dışarıya. De haydi, birazdan da sofranız hazırlanır. De haydi. Haydi. Oğlum de haydi.
Ee, yok Möhteber ana yok. Bella yengem haklı. Bugün böyle.
Tövbe estağfurullah, o nasıl bir duruş yavrum ya? Ee, senin sanırsam açlıktan beynin çalışmıyor. Ee, bir şeyleri tırtıkla da kendine gel hadi annem.
Ayşe ana, biz gayet kendimizdeyiz. Sizin bu gelinlerinize yeni gelinlik nasıl yapılırmış bugün göstereceğiz. Yalnız sizden tek bir ricamız var. Ağzınızı sıkı tutup kimseye bir şey söylememeniz.
Allah'ım ya Rabbim. Tamam söylemeyiz söylemesine de siz niye ortalığı karıştırıyorsunuz ya? Bırakın herkes kendi işini etsin.
Yok Asiye ana yok. Bizim bir gün bile yapamayacağımızı söylüyorlar. Ama sizin bu gelinlerinize göstereceğiz. El mi yaman, bey mi yaman? He.
He, göster yavrum, göster gücün gücünü.
Ay şimdi <laughs> Hazar'ımın ne kadar güçlü kuvvetli olduğunu ağalık yarışlarından hepiniz biliyorsunuz. Tekrar tekrar hatırlatmama gerek yok herhalde.
Asiye, şimdi canım bu yeni gelinlik bayağı zor bir iş tabii ki. Ama benim gelinim yani hem deneyimli hem de becerikli. Ondan kelle benim oğlum da hem deneyimli hem becerikli. Değil mi? Ha.
Şimdi kaynanalar şöyle bir mevzu var. Siz bu mücadelede gülenler tarafında mı olmak isterdiniz yoksa ağlayanlar tarafından mı? Kopya vermek isterim. Gülenler tarafı gelinler, ağlayanlar tarafı ağlayanlar.
Yemeğine bakma etrafa haydi.
Olmuyor Kaan, olmuyor. Minik minik doğra bunları, minik minik.
Oy minik kuzular, minik kediler oy.
Aman ağlama, beni de ağlatacaksın.
<laughs>
İyice sil, iyice ah Gökhan'cığım, bastıra bastıra. Bordellerin ikisine girsin biliyor musun?
Basma!
Lan oğlum neye bağırıyorsun? Tabak çanak taşıyorum, görmüyor musun?
Ya abi ne ediyorsun? Daha yeni sildin.
Ya bağırmayın ya, bağırmayın lütfen. Konsantrasyonumu bozuyorsunuz ya, konsantrasyonumu bozuyorsunuz ya. <laughs> Parmağım, parmağım. Abu.
Kızlar bugün çok eğleneceğiz.
Ya yerler yeni silmiştim. Kan olacak şimdi her yer.
Yine silersin.
Aha. Kayın bakayım, kayın.
Bastır. Bastır, daha fazla bastır canım. Haydi haydi.
Bastır, bastır. Şşt, hadi bakayım. Yengenizin sözünü dinleyin, abinizi kara çıkartmayın.
Sen öyle ayakta mı dikileceksin? Yıkamayacaksın mı?
Ulan vicdansız. Ben hamile bir adamım. Hamile bir erkeğin çalıştığı nerede görülmüş?
Ya abi sen niye orada duruyorsun? Geçsene halıya.
Benim güzel kardeşim. Biz karılarımızdan yer değiştirdik mi? Değiştirdik. Benim karım hamile mi? Hamile. E doğal olarak ben de hamile sayılıyor muyum? Sayılıyorum. O kadar basit.
Şuna bak ya.
Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Muazzam akıllı bir kıvırcık.
Sağ ol karıcığım.
Evet. Öyle olmaz abicim. Böyle olur.
Ne o?
Yat.
Lan
Yat halıya.
Otur abi.
Yat.
Otur.
lan yavaş.
Çevir. Ver yıka.
Heh, çabuk fırçala.
Yıka.
Fırçala.
Tamam oğlum yapmayın.
Bastır.
Bastırma.
Bastır. Dur burada.
Ver ki abi köpük ver.
Fırçala.
Yavaş oğlum, biri göre, biri görecek.
Fırçala. Bastır.
Yapma, çok ayıp yapma.
Haydi devam devam haydi haydi.
Çok ayıp yapma. Hakikaten ay doğuracağım galiba. Yemin ediyorum doğuracağım. Vallahi geliyor ha.
Bastır. Buraya. Gel buraya.
Genç kızlar gibi oyun oynuyorsun köpüklerle.
Kenarı işte orası, bastır bastır.
Ya halıya gerek yok, zaten yaza girdik. Vay ben öleydim, ben öleydim.
Şuna bak şuna bak.
Olmuş mu bakayım?
Kimin acaba bu peşte?
Vay ben öleydim, vay ben öleydim.
Bu kimin gömleği ya? Allah Allah.
Kolay gelsin hanımlar.
Kolaysa başınıza gelsin.
Evet. Evet, haydi kızlar tökün.
Pek yakıştı.
Ne oldu? Ne bakıyorsunuz? Haydi işe koyulun.
Al şunu kafamdan ya.
Renkliler beyazlar ayrı. <laughs> Haydi.
Narin program. İyicene bastır. İyicene.
Of.
Yo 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 yo.
Haydi haydi Azara haydi.
Haydi.
Ne demişler? Çitileyen kazanır, elması kızarır. Evet.
Dikkat et, çok pahalı kumaş. Dikkat et.
Haydi haydi. Çitile çitile iyice çitile.
Ya tamam işte çitiliyoruz Allah Allah.
Daha hızlı.
Daha.
Daha hızlı. Daha. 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 Daha.
Allah'ım lütfen uyanayım ya. Lütfen şu anda uyanayım ne olursun.
Oh.
Oynamayın oynamayın.
Şu değneği sıkı sıkı tutun ha. Yeni gelinin tuttuğu gibi tutmayın.
Kız git göster bari.
Öf, tamam.
Haydi canım. Hmm.
Çekilin. Evet. Şimdi şöyle yapacaksınız. Vuracaksınız, çekeceksiniz. Vuracaksınız, çekeceksiniz. Vuracaksınız, çekeceksiniz. Vuracaksınız, çekeceksiniz. Tamam mı? Hadi. Hadi hep beraber aslanlarım. Hadi. Vur, çek. Vur, çek. Vur, çek. Vur, çek. Haydi daha hızlı. Vur, çek. Vur, çek. Vur, çek. Vur, çek. Vur, çek.
Ulan ben.
Vur, çek. Woohoo!
Al ulan al. Lan.
Çek abi çek.
Senin gibi döşeğin. Vur. Çek. Ben çekmiyorum direkt vuruyorum.
Ay gelenlere bakın kızlar.
Yeter ya. Oh. Oh öldüm.
Welcome.
<laughs> Gelin gelin.
Ah. Aman. Yeter ne oldu geldik mi? Tatar hamına geldik mi ne oldu?
Daha gelmediniz canım, az kaldı.
Oh. Oh. Ay.
Aa, geç.
Kırıtmadan kocacığım. Haydi.
Oy.
Gel.
Oh yeter.
Oy Allah canınızı almaya ha.
Yeter vallahi. Öldüm bittim yemin ediyorum ya, öldüm bittim.
Her yanı toz yaptınız.
Şuradan, şuradan şuraya gidecek halim kalmadı, öldüm.
Ya, ya al benden de o kadar.
Ah. Ah.
Bu ne lan? Bu ne lan? Yeni gelinlik ne zormuş böyle. Sanki yüz kilo çimento taşımış gibiyim ya.
Oo beyler, erkenden pes etmişsiniz bakıyorum.
Daha odalar temizlenecek. Çarşaflar yıkanacak, perdeler asılacak. Oho! Öyle hemen yan gelip yatmak vardır yani. Çanağı da devirmişsiniz.
Hey!
Vallahi yatıyoruz kızım. Ne oldu? Bir itirazın mı var ha? Söyle hadi, neydi ne?
Demek isyan ha. Bunun sonucunun ne olacağını biliyorsunuz.
Biliyorum vallahi. Umurumda da değil kız. Ne olacaksa olsun. Ben bir daha elimi hiçbir şeye sürmem.
Bu saatten sonra ben de hiçbir şeye dokunmuyorum.
Ben hiç dokunmam.
Yok ya. Ay sevgili komando beyefendiciğim ne oldu? İki bardak çalkalamak sana komaz da hani.
Ne iki bardağı Afet, ne iki bardağı? Bu konağın işi askeri kışlada yok. Bu ne ya?
Biz size yirmi dört saat söyledik. Siz yarım gün bile dayanamıyorsunuz.
He?
Bak yenge. Benim bu saçmalığa değil yarım gün, yarım dakika bile dayanmaya tahammülüm kalmadı. Yeter be. Sabahtan beri maymuna çevirdiniz adamı.
Vii, biz şimdi size senelerdir maymunluk yapıyoruz, ne yapıyoruz?
Yok Nazgül. Abim öyle demek istemedi ama her şeyin bir sınırı var ya. Bu ne ya? Rezil ettiniz lan bizi.
Allah Allah! Allah Allah! Öyle mi Hazar? Ben bu işleri yaparken bir günden bir güne rezil oluyorum demedim.
Neyse, şimdi karar verin. İşinize dönüyorsunuz, yoksam yok.
Yoksam yok kız. Dönmüyoruz, dönmeyeceğiz de.
Öyle mi? O zaman biz de sizi affetmiyoruz, affetmeyeceğiz de.
Nazgül bak sen çok oluyorsun he.
Hmm. Bella, bak abim doğru söylüyor. Bir an önce buna son verin ya, yeter.
Vermiyoruz, vermeyeceğiz.
Tamam ulan. Bunu siz istediniz kızım. Bunu siz istediniz. Yürüyün kardeşlerim, bu konaktan göçüyoruz. Yürü. Ama önce bir duş alacağız tabii.
Vii, korkaksınız tabii, kaçarsınız böyle ha?
Aa, yorganınız da var.
Yazıklar olsun.
Yazıklar olsun ben size, ireziller.
Asıl size yazıklar olsun be. Görürsünüz bak, dönüşümüz muhteşem olacak.
O kadar. Ne yapacağız lan?
Bu iş burada bitmedi, bitmeyecek. Asıl bizim dönüşümüz muhteşem olacak. Ay, onları analarından emdikleri sütü burunlarından getirelim.
Getirek kız, getirek. Onların burunları iyice sürtene kadar getirek. Pilavdan döneri kaşığı kırılsın.
Ya kızlar, sizce de biraz fazla abartmadık mı?
Aa yok.
Allah!
He, çık.
E, toplayalım bunları bari.
Toplayın bari.
Sen de otur Nazgül tabii.
Oturayım bari.
Allah Allah. Dejavu yaşıyorum sanki.
Yaşa bari.
Ah!
Hadi yardım edeyim hadi.
Koy üstüme.
<laughs> Ay yine keyfim geldi.
Kız. Ah! Ay. Bir saniye. Kız. Ah!